Teardown başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, gerçekçilik oyunu oynuyoruz. Bu oyun ama nasıl oynuyor biliyor musun? Mod Manager'dan oynayacağız. Farklı farklı şeyleri var. Ben önce neye bakmak istiyorum biliyor musun? Burada Jurassic Park gibi yani bir şey var.
Ne ne?
Bölüm var. Burayı incelemek istiyorum canlar.
Hadi.
Jurassic Park'a gelmişiz. Dinozorlar var. Ama Allah'tan demir parmaklıkların içindeler.
Aa, yağmur yağıyor.
Bize zarar veremiyorlar.
Ya çıkar.
Anam!
Oha!
Anam!
Kaç!
Hayır. Ay karşıdan da geliyor, karşıdan da geliyor, karşıdan da geliyor.
Kaç! Kaç!
Jurassic Park'ı yaşıyorum resmen.
Yiyeceğiz.
Buraya geliyorum, buraya gelme.
Geliyor, geliyor.
Val Arkadan biri bizi ıstırdı.
Nasıl gelmiyor? Al, al biri yedi. Yedi bile. Tek lokmalıksın sen onları.
E elimde balyoz var. Gelme, vururum. Vururum ya.
Aa evet, bu yavru, bu yavru, yavrum, bunlar yavru.
Ne oldu? Ne oldu? Gelişinize vururum vallahi Jurassic Park.
Arkana bak, arkana bak. Geliyorlar, geliyorlar. Yediler bizi.
Hayır ya, benim elimde niye balyoz var da bunlar bana saldırıyor?
Yediler bizi annem.
Var ya şu canavara. Gelme, ıstırır.
Hayır ya.
Vurdum vallahi gel. Sizin kuyruğundan kuyruğundan vuracağım.
Ya bunlar dökülmüyor ama.
Buna bir şey olmuyor. Buna bir şey olmuyor abi.
Bunlar dökülmüyor ama. O bizi fark ediyor mu şu an?
Fark etmedi bence.
Kafasına kafasına vuruyor ama.
Bence bizi <laughs> fark etmedi şu an. Neyse ben kaçayım şuradan birazcık. Zarar vermez inşallah diye düşünüyorum.
Bak görürse verir.
Dostum.
Bak yavrularımı yemişsin diyerek.
Kaçamıyorum ki.
Hanım hanım onlar benim yavrular.
Kaçamıyorum ki. Görüyor musun? Bana zarar vermiyor bence. Bana zarar vermek istiyor musun, istemiyor musun?
İstiyor. Bak.
İstiyormuş. Şimdi canlar en azından elimize bir şey alabiliyoruz mu?
Bak nasıl yedi şu an.
Mesela şurayı yeniden başlatmak istiyorum. Ve elimize biz bir şey alabiliyoruz mu? Yani elimize bir şey alabiliyorsak almak istiyorum.
Nasıl bir şey mesela? Kılıç kalkan falan.
Bak burada farklı şeyler var. Aa aynen. Alab Muz bombası.
<laughs> Banana.
Canlar elimize farklı şeyler de alabiliyoruz. Sis bombası falan da aldım. Bunlar ne bilmiyorum ama tekrar deneyeceğim şimdi oyunu. En azından güçlü bir şekilde girelim. Bak elimizde farklı şeyler de var. Gelme. Elimde su var. Su sıkarım. Su sıkarım. Bir şey yarıyor mu acaba su?
Sen koca ejderhayı yağmurda sudan mı korkutacaksın? <laughs>
Bilmiyorum ki su sıkınca işe yarıyor mu? Sana su sıkarım. Vallahi gelme, su sıkarım.
Ha bunlar ateşli ya, belki ateşini söndürür.
Aa olabilir. Ejderha değil bu, dinozor ya.
Ateşini yolla bana dün dün dün.
Sen karıştırdın. Sana da su sıkarım, sana da su sıkarım. Bunlar bir şey yarıyor mu su sıkınca?
Kimsiniz?
Bence bir şey olmuyor bunlara.
Efendim siz kimsiniz?
Siz annen baban yıkamadı mı senin? Çok pis pissin.
Banana banana.
Aç ağzını şöyle, aç ağzını. Vallahi geliyor.
Banana banana.
<laughs> Başka bir şey var mı?
Banana fırlat.
Oh, <laughs> ama bu güzelmiş işte.
Oo.
Dostum ne oldu? Biraz önce geliyordunuz.
Sizi bütün piksellerinize ayırdık.
Artık güçlü olan benim, Jurassic Park'ta da olsak. Daha güçlü bilmiyorum yani.
Artık biziz en güçlü oyuncu aile.
En güçlü olan benim. Şu an bize dokunamıyorlar canlar. Gelemiyorlar ama bilmiyorum başka şey var mı? Etrafta var mı dinozor?
Ben böyle değişik değişik konuşuyorum. Hiç ses.
Aa bu otobur. Bak et yemiyordu bu. Benim hatırladığım Jurassic Park'tan canlar ama et yiyenlerden biri arkamdan saldırabilir.
Aa evet.
Sen bize saldıracaksın mı?
Kuku.
Ben seni korurum etoburlarda. Sen bana dokunma yeter.
Görmüyor ki. Bu kadar yükseklikte görmüyor ki.
Bakın üstüme basma. Şuradan çekilebilir misiniz?
Ay.
Hayır, önümü açtın. Bak sen gelirsen bunu saldırmana izin vermem. Gelme.
Bak yandan yandan kaçıyor.
Dostum ne yapıyorsun? Çok hızlı geldi.
Aa!
Önüm karardı be.
Önümüzü niye göremiyoruz?
Şekerim düştü.
Kuyruğuna çarptı, kuyruğuyla fırladı biliyor musun?
Aa, biri zıpladı.
Kuyruğuna çarptı. Sen bana geliyor gibisin. Sen beni ısıracaksın mı?
Ya ne yaptığı belli değil bak.
Isırmayacaksın değil mi? Ben seni korurum.
Ben seni korurum diyor da üstüne üstüne geliyor. Ezecek sanki.
Aa, yavrusu mu sandı acaba?
Ayağının altında aa, yavrular var.
Gelişine vurdum. Yavrusu sandı sanırım, beni koruyor. Ya olabilir canlar. Jurassic Park'tayız sonuçta.
Yavrusu.
Farklı şeyler var mı?
Bizi yavrusu sanamaz ya.
Bu ne? Bu ne?
Lazer atıyor.
İşe yaramıyor ama sanırım.
<gasps>
Aa, yarıyormuş. Daha sonradan yakıyormuş.
İçini açıyor.
Dinozorun içini mi açıyor? <laughs>
Bildiğin içi açıldı. Farkında mısın kardeş?
Yani.
Yanıyorsun.
Neyse, çok farkında <laughs> değil oyun.
Olsun.
Ya canlar, bu da lazermiş. Farklı şeyler var mı diye ona bakmak istiyorum. Ha, bu da lazer. Başka bir şey yok sanırım.
Kes ağacı. Ama yakıyorsun ya.
Bu ne? Bunu kullanmıştık.
Bak bitti.
Bu da su. Aa, sprey sıkabiliyoruz. Ne işe yarıyor? Boyayabiliyoruz. Aa, ejderhaları bilseydik boyardık.
Boyuyoruz.
Dostum senin kuyruğunu boyayayım mı?
Ya var ya. Yaktın yakacağın kadar diyor.
Aa.
Şimdi bir de sana bir tane vururum diyor.
<laughs>
Kuyruğumla.
Tam bak bu tarafında bir şey yok. <laughs> Diğer tarafı yanıyor. <laughs> Canlar farklı bir şey var mı? Ona bakacağım. Bir biliyorsunuz ki Teardown biraz gerçeklik oyunu. Şunları kapatmak istiyorum. Bunları kapatacağım ya. Bunları kapatacağım. Sürekli aynı şeyler olsun istemiyorum.
Ya ama bir şey diyeceğim. Nasıl savaşacaksın onlarla?
T-Rex varmış. T-Rex'e karşı farklı bir şey seçtim ama elimdekini bilmiyorum.
Ne olduğunu bilmiyorsun. Su.
Aa, kılıç var. Gelme dostum T-Rex. Bunların en büyüğü T-Rex'ti sanırım. Çok emin değilim.
Tamam, sen T-Rex'e karşı kılıçla mı savaşıyorsun?
Canlar biliyorsa yazsınlar. Kılıçla savaşın. Aa, T-Rex de beni kovalıyor herhalde. Başka bir şey yok mu? Dostum seni yıkasak, banyonu yaptırsam ödeşebilir miyiz acaba?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bak çok kirlenmiş. Anam geliyor, çok hızlı geliyor.
Var ya bu seni bir yer bir yer hiç acımaz.
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Ne oldu? Ağaca takıldı düştü.
<laughs> Ağaca takıldı.
Hala peşimde yalnız.
Ya sen koca T-Rex'sin, ağaca nasıl takılabilirsin ya?
Dostum ben geçemiyorum. Bildiğin ağaca takılıp biraz önce düştü. Arkadan saldırmam gerekiyor sanırım yine.
Sen bunu vurunca ağacı yakıyorsun.
Buradan.
Yakıyorsun Fuat abi.
Tamam dostum, yendim seni de yendim diye düşündüm ama düşmedi. Aha.
O ayağın gidince hep gidiyormuş.
Canlar bu elimizdeki kılıç bayağı güçlüymüş. T-Rex'i bile rahat bir şekilde yendik diye düşünüyorum. Ha mantığı, işin mantığı ne biliyor musun?
Hey!
Gerçeklik oyunu gibi, tamam mı?
Öbür tarafta.
<laughs> Ya T-Rex'i de bu şekilde yenebiliyormuşum en azından. Diğer silahları denemek istiyorum burada, varsa kullanabildiğim diğerlerini. Su bir işe yaramıyor mesela.
Evet bence de sulu bir şey alma yani.
Hayır, şurada başka bir şeyler var mı?
Slow motion falan.
Smoke. Başka da bir şey yok sanırım canlar. Bunları da alalım. Hayır, şu alabileceğim hepsini aldım diye düşünüyorum. T-Rex'te son kez deneyeceğim. Bu ne? Bu su sıkıyor. Bu bir işe yaramıyor.
Su.
Bu ne? Aa, sis bombası. Önünü kapatsam beni görebilir mi acaba? Bence görüyor, <laughs> hala geldiğine göre görüyor sanırım canlar.
Aynen. Çok fena geliyor var ya, seni bir yer bir yer.
Dostum hiç şakam yok. Kapattım önümü, beni nasıl görüyorsun anlamadım. Duman yapıyorum, duman da görmüyor.
Ya başka bir şeyin yok mu?
Başka bir şey ne var? Bu var. Bunu kullanmıştık. Sprey var. Spreyle boyasam. Bu çekiç bir işe yaramayacaktır diye düşünüyorum T-Rex'e. Gelmiyor değil mi? Uzaklarda mı?
Rex nerede?
Aa hayır.
Arkanda olabilir.
Uzaklaşmış bak bizden. Şunları denemek istiyorum. Bu da smoke atıyor. Aynen.
Aa! Smoke'da mı zarar verdi? Şaka yapıyorsun. Tekrar deneyeceğim. Smoke zarar mı verdi?
Ben dedim ki T-Rex bir uykuya daldı.
Smoke zarar vermiş olamaz bence.
Ne zarar verecek peki?
Aa, smoke zarar veriyor sanırım. Haberimiz yok ya, farkında değiliz ama smoke da zarar veriyor sanırım.
Bence nefesini boğuyoruz.
Öyle mi diyorsun?
Bakalım düşecek mi?
Hala geliyor.
Merak ediyorum, düşecek mi?
Bence hiç alakası yok.
Var ya bu şey gibi, sigara dumanı gibi düşün. Nefes nefese kalıyor hayvan.
Zarar mı veriyor?
Uhu, uhu diyerek.
Bence hiçbir şey yaramıyor. Biraz önce kendi kendine takıldı. Dostum bir saniye sakin olur musun? Biraz önce kendi kendine takıldı o.
Emin misin?
Aa, taşıyabiliyoruz bir şeyleri. T-Rex'i de yönlendirebiliyorum. Gel. Tuttum abisi, gel. Gel bu tarafa gel.
Bağladık, bağladık.
Bu tarafa gel. T-Rex'i bağladım.
T-Rex artık evcil hayvanımız.
Kafasını tutabiliyor muyum? Ha, kafasından yakaladım bak. <laughs> Gel dostum bu tarafa. Kafasından çektim. Bu bir şeyler taşımama yarıyormuş.
T-Rex artık evcil hayvanımız.
Mesela bak şu ağacı beğenmedik ya. Taşıyabiliyormuşum burada.
Kafasına koy.
<laughs> Bu güzelmiş canlar.
Ben kafasına koyduğu her şeyi yaparım.
Bu lazer aynı şekilde yakabiliyor bak. Bu da güzelmiş. Aynı şekilde bu da silahtı zaten. Şu asteroid ne işe yarıyor onu göremedim. Asteroid ne? Bu ne? Asteroid bir şey yaramıyor canlar. Ben yarıyorsa da ben bulamadım.
Bence yaramıyor. Oo, büyük bir patlama gerçekleşti.
Bu asteroidle mi işe yaradı bilmiyorum ama <laughs> patlama oldu.
Biz hiçbirini bilmiyoruz.
Şimdi farklı bir oyun daha var canlar. Ona da bakmak istiyorum. Gerçeklik oyunu içinde araba süreceğiz. Yarış yapacağız bak. Böyle de mod yapmışlar. Baya ilginç gibi. Hangi arabayı seçelim sence? Yeşil mi kırmızı mı?
Hmm, şu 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 şu.
Kırmızı mı?
Evet, bu çok güzel.
Tamam, kırmızı güzel görünüyor. Dikkatli bir şekilde parkuru tamamlayacağız çünkü çok gerçekçi. Dokunduğun yerde paramparça oluyor araba. Hem hızlı süreceksin çünkü zaman var, on sekiz saniye var, hem de dikkatli süreceksin.
Başla. Ama ön, önün görünmüyor ki, ama ön bir de yağmur var. Kayıyorsun. beş saniye daha aldım.
Yapacak bir şey yok. Ekstra beş saniye şunu da alayım. iki yüz elli nitro.
Nitro aldık ama çıkamıyoruz. Geri gel.
Ön tamponu orada bıraktım.
Nitro'yu alalım derken başımıza gelenlere bak. Gelme dostum, çabuk.
beş zaman daha aldım ama ağaçların araya falan girdim ben ya.
Eyvah.
Arabamızın bir kısmı gitti. Canlar hayır, dört saniye, üç saniye.
Can kalmadı.
Şurayı geçmem lazım.
Hadi hadi hadi.
Güzel checkpoint'e kadar gelebildik. Ya oyunun mantığı güzel ama zor yani. Bak bayağı zor. beş saniye daha alayım.
Tamam, şunu alıyoruz. Evet.
Hızlı sürmeye çalıştığın zaman kayıyor inanılmaz derecede.
Yani şuraya araya girip almayı düşünmüyorsundur inşallah.
Benzinlikten benzin alabiliyoruz mu? Orada bir şey var.
dört, üç, iki, bir.
Hızlanabilirim. Burada burada hızlanabilirim. Bitme bitme bitme. Şura şura.
Patladı.
Patlıyormuş.
Süre bitince patlıyormuş.
Acaba araba mı hızlı değildi? Şu yeşil gözüme hoş göründü. Yeşil alacağım.
Tamam hadi yeşil olsun bu sefer.
Biraz daha hızlı sürebilirim. Artık oyunu öğrendim canlar. Mantığı öğrendim diye düşünüyorum.
Bak harita var yukarıda. Döneceğin yerleri gösteriyor.
Harita vardı. Sen söyle. Ne zaman döneceğim?
Dön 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 dön. Aynı yerler işte. Demin ki gittiğin yer. Dön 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 dön.
Şurada çok zaman kaybettik. Aslında burada zaman kaybetmesek.
Gel abi, gel abi, gel abi.
Nitro'yu da aldım.
Şimdi güzel gittim şimdiye kadar.
Sol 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 çabuk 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 çabuk, çok az kaldı, çok az kaldı.
Şu beşi de alayım canlar. Burada da zaman kaybetmiştik. Ya çok hızlı gitmek önemli değil anladığım üzere bu oyunda.
Dön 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 dön, aldın aldın, dön artık.
Çok hızlı gitmek önemli değil bu oyunda. Bu oyunda düzgün sürmek önemli birazcık.
Eğer checkpoint alamazsan,
Ben, ben de süremiyorum. Ben de süremiyorum farkındaysanız.
evet checkpoint alamazsan az kaldı, hadi hadi, süren çok az kaldı, hadi. Şurada beşlik var, hadi.
Şuradan dümdüz herhalde. Şuradan bastırıp gidiyorum dümdüz.
Bastırıp gidemiyorsun.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Güzel checkpoint aldım. Şurada önüme bir daha şey çıkabilir mi? Artı beş, artı on, nitro, yirmi, otuz, beş.
Çabuk çabuk çabuk, artı beş çıktı çıktı çıktı.
Güzel.
Ya ama sen var ya bir, bir tosbağa, bir sen iki yani.
Oyunda araba sürmesi de çok zor biliyor musun?
Dön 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 dön. Artı beş oradan aldın. Şurada arada ne var? Girmişken onu da al. Buradan çık. Kır, kırmadan çık.
Ağacı da yıktım biliyor musun? Ha geldim bence. Oo bayağı iyiyiz.
Evet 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 tamam, hadi devam et devam et devam et.
Geldik mi? Bitiriyoruz. on beş.
Hayır.
on beş. Bir dakika, artı beş alsam çok güzel olacak. Şuradan dönmeleri yapamıyorum.
Daha yolun var. Çabuk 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 burada dümdüz.
Şu düzlüğe çıkarsak bir, bir şey var mı? Artı beş, artı on bir şey var mı?
Dümdüz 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 dümdüz.
Yoldan bir gitsem aslında kazanacağım da artı beş var. Şunu almam çok önemli.
Ya var ya hadi. Hayır, yuvarlanacaksın.
Önüm yok.
Artık yok.
Şurada piknik yapabilir miyiz?
Sen artık yok.
<laughs> Canlar oyun inanılmaz eğlenceliydi. Teardown'un modları sık sık gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni bırakmayı ve gerçekten olarak kanala abone olup aşağı güzel bir yorum bırakmayı da unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.